Merhaba arkadaşlar, ee, ismim Cem Yoksuler Yılmaz. Beden Eğitimi ve Spor Anabilim Dalı'nda Sağlık Bilimlerinde doktora öğrencisiyim. Şu an tez aşamasındayım. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu bin dokuz yüz seksen yedi yılında ülkemize eğitimli spor adamı ve kaliteli eğitimci yetiştirmek amacıyla Eğitim Fakültesi Dekanlığına bağlı olarak kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise yüksek lisans eğitimine başlamıştır. Halen e, yüksek okulumuzda beden eğitimi ve spor öğretmenliği, antrenörlük eğitimi ve spor yöneticiliği alanlarında lisans eğitimine devam etmektedir. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu dersleri uygulama ve teorik olmak üzere iki ana bölümde e, ele alınıyor. Uygulama derslerine baktığımızda bütün spor branşları hemen hemen zorunlu olarak verilmektedir. Futboldan atletizme, yüzmeden masa tenisine, voleybol, handbol bütün zorunlu dersler verilmektedir. Bunun yanında sayısız diyebileceğimiz kadar da seçmeli derslerimiz vardır. Seçmeli derslerimiz alan içi ve alan dışı diye iki bölümde verilmektedir. Alan içi seçmeli derslerimiz daha çok beden eğitimi ve sporla ilgili olan seçmeli derslerimizdir. Alan dışı derslerimiz de daha çok sosyal etkinlik üzerine olan derslerimizdir. Bunlar tiyatro, sinema, resim türü derslerdir. Alan içi derslerimiz ise daha çok doğa sporları, su sporları ile ilgili, masajla ilgili seçmeli derslerimizdir. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu olarak iki ana laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunlar egzersiz fizyolojisi laboratuvarı ve performans ölçüm laboratuvarları diye adlandırılmaktadır. Bunun yanı sıra yüzme havuzundan tutun, spor, su sporları merkezi olan kayıkhanemiz, kapalı spor salonlarımız, masa tenisi salonlarımız, atletizm ve futbol sahalarımız, masaj salonlarımız bizim birer aslında laboratuvarımız niteliğindedir. Bütün çalışmalarımızı ve derslerimizi bu alanlarda yapmaktayız.